Yoğurtçu Spor'da işler değişmeye başladı. Sinirlerim bozmaya başladılar. Taktiği değiştirmesem cinnet geçirecektim. Ama bakalım bununla da devam edeceğiz mi? Daha sonra sürpriz gelecek mi? Gerçekten yorucu bir kariyer bölümü oldu benim için. Keşke bu konuşmayı öncesinde yapsaydım da e, bazen böyle denk geliyor. Kariyer oynuyorum üst üste. Ondan sonra konuşmalarını yapıyorum. Bu sefer kendi heyecanım sönüyor. Böyle bir kariyer bölümü oldu. Geçin izleyin, siz karar verin ama öncesinde destek olmak için, gelecek videoları kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız da sevinirim. İyi seyirler. Yoğurtçu Spor. Şöyle bakalım bir ligin ilk dört haftasını geride bıraktı. dörtte dört ile geçmiş Yoğurtçu Spor. on üç gol atıp sadece üç gol yemiş. Ee, on iki puanlıyız. Merakombe on üç gol atmış, hiç yememiş ama bir beraberliği var. Onlar da on puan da arkamızdalar. Bartın Albion ile beraber. Şöyle gol kralına bakalım. Rose Stevenage'nin oyuncusu zirvede. Bizden kimse yok gol krallığında. Asistlerde yine bizden kimse yok. Ee, O'Connor var. Merakombe'de. Bir en iyilerde bizimkiler var. Gördüğünüz gibi ki daha form tutmadık. Biz dört maçta kazandık ama beklediğim şekilde açıkçası oynamıyoruz. Bir sonraki maçımızda Barrow'la. Barrow ligde ne durumda? on dokuzuncu sıradalar. Galibiyetleri yok. iki beraberlik, iki mağlubiyet. Ama öncesinde bizi bir heyecan saracak. Nedir bu heyecan? Queen's Park Rangers. Championship ekibi Queen's Park Rangers. Şöyle bakalım kadrolarına. Gerçekten çok iyi bir takım var karşımızda. Ee, Cooper, ondan sonra Santa Clara ki Lyon'dan vesaire hatırlarsınız büyük takımlarda oynadı Santa Clara. Kadro olarak bayağı güzel duruyor. Birt yine burada. Dozel. Ondan sonra e, Chair gayet güzel, iyi bir takımlar. E, Roberts, Patrick Roberts yine çok etkili bir kanat oyuncusu. City altyapısından çıkmış bir oyuncu. Patrick Roberts. Evet, bu takımla karşı şöyle bir mücadeleye geçelim. Tam maç oynayacağım. Hızlı geçmeyeceğim bu sefer. Queen's Park Rangers'a karşı kağıt üstünde çok çok iyiler. Bizden çok çok daha e, kalite var. Ama sahada başaracağız herhalde.
Hadi bakalım. Maça geçiyoruz. Loftus Road Stadyumunda artık ilk düdük gelecek. Kadroları görüyoruz kağıt üstünde. Maça da biz başlıyoruz. T L başladık. Haydi çocuklar, vurduğunuz gol, yediğiniz offside olsun. dört üç üç oynuyor rakibimiz. Sağdaki dizilimleri gördüğümüz kadarıyla. Şimdi etkili gelecekler ama Kakay kapar mıyız o topu? Yok, çok tehlikeli bir pas. Yetişirsiniz oğlum. Yetiş. Abi yakalayamadılar. Maalesef gol de geldi. Marco Ley Bon. Yani o sprinti atacaksınız ya. Tamam, ara pası iyiydi ama o sprinti atacaksınız ya. Kötü ya. Şu golü yemeyeceksin işte. Bu golü yersen işin zor. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Geri dönebiliriz. Geri dönebilecek bir takımız. Kendimize güvenmemiz gerekiyor. Mücadele etmemiz gerekiyor. Orta sahada ama kalabalıklar. Onu görebiliyorum buradan. Aynen ya. İlk yarıyı böyle bitirelim ya. Sibley kart gördü de. Abi bir gol çıkartalım ya. Bir gol, bir gol ilk yarıda. Yok, ilk yarı bitti. Kaptıracak, bitecek. Evet. Devre arasına geliyoruz. Gerideyiz. Tel. Artık bir şeyler yapman gerekiyor. Mathys Tel. Artık performans göstermen gerekiyor. Hatta Musaban yerine Tel ya da Tel hiç ellemeyeceğim, dur. Dur bir saniye. Edera Darami'nin yerine gelsin. Şimol buraya gelsin. Gerisi bu maçı oynar. Zaten daha değişiklik hakkımız var. Şöyle erken bir gol bulmamız durumunda ki rakip daha iki şutta golü buldu. Kaparız o topu. Kaparız o topu. Ama geri kaptırdık. Şimdi aldık topu. Aguilar. Aguilar savunma arkası uzun bir top kafayla indirdiler. Bir şut ve gol.
Musaba'nın pasında Kamerun Açer. Şöyle bakalım. Çok iyi orta. Kafayla indirilen top. Dönerek vuruşu Açer. Şöyle ceza alanında görmek istiyorum o dönüşü. Gerçekten çok iyiydi. Hop. Müthiş bir vuruş. Acer. Şimdi maç yeniden başlıyor. Şimdi her şeyi başa alıyoruz. Dozer Amos'la yer değişti. Fiyat. Şimdi Roberts girdi. Patrick Roberts etkili bir oyuncu. Bir de çıktı yavaş yavaş. Değişiklik haklarını tüketmeye başladılar ama ben biraz daha bekleyeceğim. yetmiş iyidir bir saniye. Edera ikinci yarıda girdiğini çıkartasım da yok ama oynayamıyorsan çıkarsın, yapacak bir şey yok. Sonradan alsam da çıkarmam gerekiyor. Sabah oldu hiç gelsen de baba. Orta sahayı da dirilttik. Mbamba ve Edera. Edera geri çıkmak durumundaydım. Mecburdum buna. Abi o ne ya? O ne ya? O ne ya? O şekil bir gidiş yok ya. Yemeyin. Yemeyin ya. Yemeyin onu be. O nasıl bir gidiş Allah aşkına? O nasıl bir gidiş ya? O nasıl bir gidiş ya? Şuna bak. Ya Koulibaly'nin vurduğu top adamın kafasından sekip arkadaşına orta oluyor ya. Böyle bir şey yok ya. Ver soluna ver. Ver soluna. Allah belanı vermesin ya. Acer ya. Acer ya. Hadi orta. Devam et. Yok ya, gitti o pozisyon, öldü de. Hadi. Bas. Archer orada pas opsiyonunu kullanacaksın ya. Archer orada topu öyle kullanmayacağım be, gözünü seveyim be Archer. Yapmayacaksın sen onu ya orada. Maç bitti. Maç bitti. Tek maç üzerinden olduğu için de lig kupasından maalesef çok erken eleniyoruz. Çok erken veda.
Bakın yani şöyle sekiz şuta beş şut, dört tane kaleyi bulan topum var. İşte kalite ya. Kalite farkı maalesef bu maçta ön plana çıktı. Kalite farkı konuştu. Elendik. Geçmiş olsun. Artık darısı F A Cup'a. İnşallah F A Cup'ta bari yolumuza devam ederiz. F A Cup'ta bari bir şeyler yaparız. Temennimiz o yönde. Takımda bir fizik kondisyonu var. Kendini toplasın, bir de bakalım gelişimler ne durumda. Mathys Tel altmış oldu, ilerliyor. Leon King elli beş olmaya doğru gidiyor. Güzel, Cameron yetmiş bire gidiyor. İyi. Koulibaly biraz daha hızlı gelişebilirsin be oğlum. Beyleon Pepin. He, çok düşük bir teklif var. Ben de diyorum bunu. Sat baba, sat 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 sat. Hepsi gitsin anasını satayım. Hepsi gitsin be ya. Şimdi Barrow F C. Yani artık lige odaklanacağız. Hem üst lige çıkışı kolaylaştırabiliriz hem de daha sonrasında ee, sadece F A Cup'la lig olacağı için ilerlemek de kolay olabilir. Seni kim sakatladı oğlum? Bir maç oynadın, sakatlandın. Pote Wild takımın başında bize göre zayıf bir rakip. Bizim kalibremizde aslında çok da olan bir rakip değil. O yüzden şöyle bir maç sonucu heyecan verecek bir skor olabilir ya da e, çok böyle geleceğe dair tehlikeli bakan bir skor olabilir diye düşünüyorum. iki sıfır ilk yarıda şöyle Matisse sen kenara gel. Gelen buraya gelsin. Şaban sen de oraya geç. Sen de gel koçum. Willy sen de gel. Tamam.
on üç şutta üç sıfır yaptık. Durumu Negren dört sıfırı buluyoruz. Dakikalar bizim lehimize tükeniyor. Small Bone beş sıfır. Barova beş attık. Açıkçası içimden daha fazlasını atar mıyız diye geçiyordu ama sadece beş attık. Olsun. Galibiyet olsun. Bizim olsun. Yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Başarılı bir şekilde Archer, Cameron Archer'de üç gol atmış ki iki tane de asisti var Mathys Tel'in. Muhammed Darami'den beklentim var ama bir türlü o beklentiyi karşılamıyor maalesef Muhammed Darami. Acaba onu biraz da sağ çizgiye mi atsam? Yani bir sağ çizgide denenebilir. Borges için teklif var. Kabul et lan. Yani Borges için güzel teklif aslında. yirmi iki yaşındaki oyuncu için güzel teklif. Nasıl olsa daha devre arası gideceği için onun yerine oyuncu da alabiliriz oraya. Transfer de yaparız. Eksiye düşmeyeceğiz. Lay lay la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la. Woking. Woking bizimle beraber üst lige gelen takım. Burada da ilk karşılaşmamız. Müsaba bu tarafa gelsin. Hatta Edera Musaba'yı dinlendirsin. Samo King'i dinlendir. Borges de Aguilar'ı dinlendirsin. Arsenal'li Marquinhos mu lan o? Arsenal'den sanki Marquinhos'u kiralamışlar. Enteresan, çok etkili bir oyuncu. Edera on bir başladı. İlk maçta maçın hemen başında golünü atıp kartını da görmeyi başardı Edera. Helal olsun. Archer de golünü atıyor ama bayağı yorgun. Archer ilk yarıda ikile seni çıkartayım ben. Cameron Archer. Nega. Small ball. Sen gelen Bamba. Bu maçı bir sonlandırsın. Öbür maç dinlendiririz onu.
Cameron Archer bu maçta iki gol atıp çıkıyor. Negren oyuna girdi, golünü attı. Negren de golcü bir oyuncu. Oynadığı maçlarda skor katkısı veriyor. on kişiyle dört bir yeniyoruz Woking'i ki zaten çok da dengemiz olan bir takım açıkçası değil. O yüzden de böyle bir skor ortaya çıkması gayet normal. Takım biraz yorgun. Aguilar gelsin on bire. King de oynar bence, maç kaldırabilir. Kırmızı kartla Edera'yı attık kenara şimdilik. Maça da bu şekilde başlayalım bakalım. Rakip de zaten biraz böyle alt segment bir takım gibi duruyor. Hani çok da böyle bizi zorlamayacak gibi duruyor. Kağıt üstünde. Buna da bakacağız. Hadi çocuklar. Haydi bakalım. Hmm. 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 Çok erken on kişi kaldık. Kartları çok erken yiyoruz ya. Çok erken yiyoruz. Negren sen gel baba. Vallahi çok erken yiyoruz. Çok erken eksiye düşüyoruz. Bu da hayda. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi siz nesiniz ya böyle? Her maça kırmızı kartla başlıyoruz. Bu ne ya? Al. Gol yiyin oğlum bol bol, tamam mı? Gol yiyin, yemezseniz tövbe estağfurullah, beddua etmeyeceğim. Al oğlum. En yumuşak da oynayacağım. Tamam mı? Yumuşacık oynayın. Pamuk gibi oynayın oğlum. Rakibe dokunmayın. Kız gibi oynayın. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi gidelim bakalım. Northampton Town'a karşı nasıl bir performans göstereceğiz merak ediyorum. Takım bu kadar sallanırken nasıl bir maç olacak acaba?
Yine pozisyonlarla, şutlarla başladık ama kaleyi bulmayan yoklamalar ki rakip daha iyi oynamaya başladığında Elanga'yla da golü buldu. Gorman iki. Gorman iki. Hı? Şaka mı bu yani şimdi? Yoksa? Ya bunun bir yerinde gülmemiz mi gerekiyor ya da bilmiyorum ki. Telde forvette oynamaz oynamaz kanada atarsın top oynar. Ben anlamıyorum ki bu çocuğu. Yani iki sıfırdan geri döndük ama. iki sıfırdan geri döndük ama ben taktiği değiştireceğim ya. Bu taktik bu oyuncularla oynanmaz. Normalde taktik budur ama bu taktik bu oyuncularla oynanmaz. Ya da şöyle farklı bir şey yapacağım. Dur. Diğer maça bir geçelim. Diğer maç gününde o taktik, yeni bir taktik, yeni bir düzene geçelim. on dört milyon euro. on altıya kadar çıktı lan. Ama vermeyeceğim. Başka golcüm yok. Archer olmasa gol atamıyoruz. Geç geç maça geç, sinirimi bozmadan taktiği değiştireceğim. Nerede o? King de haber atladı. Güzel. Dur bakayım oyuncu rolleri. Tel nerede? Tel'i hangi rollerde oynatabilirim? Mathys Tel. Geniş oyun kurucu kanat. Geniş forvet dur. Şu an genel oynatabiliyor muyum? Hı?
Bir saniye abi. Darami, Darami, Darami. İkinci oyun kurucu. Cameron Archer bitirici. Anthony Musaba genel forvet. Tamam. Şimdi bu gelecek buraya. Eder'a çıkacak dışarı. Esposito tamam. İki tane forvete. İki tane orta sahaya. Tamam. Dur babacım şimdi. Talimatlarımız. Penaltıcı kim? Cameron Archer. Köşe vuruşçumuz kim? Spoven. Musaba Mbamba. Mbamba atsın, onun boyu kısa. Serbest vuruşu takımda kim olabilir? Musaba, Samalbon. Alcaraz attıralım buraya. Genel daraltarak hücum, hızlı, macera perest, çalışkanlık, cesur, tamam. İki kanattan değil abi. Karışık oyna. Tamam. Kontrol hemen çıkalım. Sert olsun, yüksek evet normal. Dön, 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 dön. Tamam. Hadi bakalım bu sistem nasıl olacak? Merak ediyorum bu sistemle ne oynayacağız, ne yapacağız, ne başaracağız. Geniş forvetle genel forvet oynuyoruz. Sadece o kafama biraz takılıyor Anthony Musaba'nın durumu ama onda zaman içinde göreceğiz. En azından hedefi bulmaya başladık şutlarla. Hadi. Müthiş bir oyun çıkardık. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Efsane bir oyun çıkardık. Mathys Tel, sen gel yanıma otur babacığım bir. Harika bir ilk yarı çıkardık. on yedi şut. dokuzu kaleyi bulmuş. Gol bulamadık ama rakip şutu yok. Baya baya üstün bir maç geçiriyoruz. Skor önemli değil. Skoru da almaya başlarız. Sistem otursun bir iki maç. Ondan sonra skoru da rahat almaya başlarız. Ki geç de olsa Alcaraz'da golü bulduk. Ama oyun üstünlüğü gerçekten mükemmel. Bir de toplu oynamaya bakacağım. Toplu oynamamız ne durumda? altmış dört, yüzde altmış dört toplaması, yirmi altı şut, on bir kaleyi bulmuş. Yani şu sistem güzel sistem. Şu sistem üzerine biraz devam edersek başarılı olacak bir sistem gibi duruyor açıkçası.
Kulüp borç batağına girdi. Yoğurtcu borca girdi ve bu süreç içinde mali, mali durum pozitif bir dengeye dönmezse altı ay içinde yönetim devralınıp tasfiye edilecek. Kulüp gece mali açıdan güvence altına almaya çalışırken yönetim kurulu transfer yapmayı engelleme kararı aldı. Bu borçlar kurtulduğunda bu karar kaldırılacak. Haydi. Tamam babacığım, tamam. O sorunu da çözeriz birazdan da. Merakombe. Oo, taktiği tam da tehlikeli maçta deniyoruz. Marakombe ki hemen arkamızda bizle beraber şampiyonluk mücadelesi veren takımdı. Aşağılarda mı kaldı? O da kalmış gibi duruyor gerçi ama. Oha, Merakombe. Lan ligin ilk beş, ilk dört haftasında dört galibiyet, bir beraberlik almıştı. on üç gol atmıştı. Geride kalan beş maçta altı gol atabilmiş. Enteresan, buradaki performanslar çok gel gitti olabiliyor. Merakombe korkulacak bir şey yok. Hemen antrenmanımızı yapalım. Maça hazırlanalım. Takımda taktiği çalışmış olsun hem. Kimyamız vesaire de artar, takım kimyası. Cameron Archer yine overall atladı. Mathys Tel gelişmeye devam ediyor. Tel, sen de çok yanıldın be. Hiç beklediğim gibi değilsin Mathys Tel. Profilin alev alev ama sen hiç hayal ettiğim gibi değilsin maalesef. Üçlü savunma oynuyor rakip. Bakalım üçlü savunmaya nasıl bir performans göstereceğiz. İleride üçe üç kalacağız resmen rakip savunmayla. Da iyi başladılar. Pozisyonlar ondan geldi. Golü biz attık. Dufis karşılık verdi. Kıran kırana mücadele. Birbirine yakın bir pozisyon vardı ama sonradan iyice üstünlüğü elimize aldık. Samo gel babacım. Ne giren telin yerine oynasan da. Haydi bismillah.
Yüklenin ikinci yarıda biraz be. Biraz yüklenin be. Cameron Archer üç bir yine hat-trick yapıyor. Yine bizi ipten alıyor Cameron Archer. Maçı da üç bir kazanıyoruz Morecambe karşısında. Bu sistemle biraz devam edeceğiz. Liderliğimizi de devam ettiriyoruz. Üzerine duracağız. Umarım bu oyun yapısıyla, bu sistemle başarabiliriz. Small Bone asist yapmış bir tane. Geri kalan golleri kendi becerisiyle, kendi mücadelesiyle atmış. Cameron Archer. Yoğurtçu Spor'da işler kötü gitmeye başladı. Hocanın çözüm bulması lazım. Acaba ne gibi çözümler buluruz? Acaba ne demememiz gerekiyor? Bunların analizini yapıp oturacağız. Ona göre de değişime uğrayacağız. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.